Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir Adana böreği yapacak arkadaşlar. Malzemelerimiz evimizde olanlardan şöyle. Bir şişe maden suyumuz var. Hemen şöyle öne çekelim. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir adet yumurtamız. Şöyle 2 yemek kaşığı sirkemiz. Bir pakette kabartma tozumuz var. Şimdi hemen şu kenara alalım yanındakileri.
Tuz mu bir de?
Hani tuzu unla ilave edeceğim. Önce sıvı malzemelerimizi karıştıralım. Bakın nasıl kabardı. Kabartma tozuyla bu sirke bunu böyle kabartan böreğimiz de böyle çıtır çıtır olacak arkadaşlar.
Sirke olduğu için çıtır çıtır olur herhalde, değil mi?
Tabii. 5 su bardağı unumuz var. Unumuzu şöyle yarıdan fazlasını ilave ettim. Hemen tuzumuzu da.
Evet, hamurumuzun kıvamı tam yerinde oldu.
Hemen şöyle masamızın üzerine alalım. Unumuz bu kadar arttı arkadaşlar. 5 su bardağından. Bunu ölçüp açıklama bölümüne yazarım ne kadar gittiğini. Hemen şimdi hamurumuzu 8 eşit parçaya bölelim.
Bölmen de kolay oldu anne.
Hı hı. <laughs> Her şeyin pratiğini buluyorum. Sürekli yapa yapa. Yumaklarımızı tutalım ki böreğimizin açması kolay olsun.
Dinlenecek herhalde biraz.
Tabii canım. Şöyle yumaklarımızı tuttuk. Bir saatte dinlendirdik. Şimdi 4 tane yumağımızı nişastayla açacak arkadaşlar. İki tanesini altına, iki tanesini de üstüne. Orta katlarımızı normal unla açacağım. Şimdi bu açtığımız nişastalı, mısır nişastasıyla açıyorum. Şöyle çıtır çıtır böreklerimiz olacak. Ay bu baklava hamuru gibi Sümeyye. Şeyle açıyor ya, nişastayla.
Evet.
Büyütebildiğimiz kadar büyütelim.
Ununu açmak isteyenler falan da var. Ona da bir açıklık getir istersen anne.
Unlu açarsan yumuşak olur. Yani çıtırlık fazla çıtır olmaz.
Hani nişastayla açarsak çıtır olur.
Çünkü bu şey Adana böreği olduğu için dış katlarını normalde baklava yufkası kullanıyorlar. Çoğu yapanlar ama ben her şeyi kendim elimde yapıyorum. Dışarıdan fazla bir şey almıyorum. Şimdi hemen şu unumuzu da bir kenara kaldıralım. Yavaş yavaş hamurumuzu büyütelim.
Ben biraz bunu uzun çekeyim ki ne kadar büyüdüğünü şey yapsınlar, görsünler.
Tabii. Bir de çoğu takipçim açmamı seviyor. Onun için şöyle yavaş yavaş açacağım. Gül abla yavaş aç biz de öğrenelim diyenler var. <laughs> Ama ben nasıl alıştım öyle gidiyorum arkadaşlar. Bir iki yavaş basıyorum, ondan sonra geri hızlanıyorum. Elim hiç bastırmıyorum. Bakın şöyle hafif de üstüne gezdiriyorum. Kendiliğinden açıyor yemin ederim.
Evet.
Şöyle hemen oklavamız küçülmeye başladı. Şu katımızı açıp oklavamızı büyütelim. Biraz daha nişasta atacağım. Çünkü ince çıtır çıtır bir hamur elde edecek. Şöyle büzüştüren yerlerde elimizle açalım.
Bence bana sorarsan en kolay şeyle açılıyor anne.
Nişasta.
Yağıyla. Yağıyla. Bence.
Ama bu börek yağ ile açılmaz işte.
Hmm.
Yağ ile açılan börekler ayrı.
Hmm. O da çıtır çıtır oluyor değil mi?
Hı, tabii canım, o da çıtır çıtır oluyor.
Bana o kolay geliyor açmaktansa.
Onun içindeki şeyler mesela farklı, sadece suyla yoğuruyor çıtır olması için. Böyle şey katamıyor içine yağ yoğururken.
Hmm. Anladım. Evet, bu da çok ince oldu.
Bakın nasıl güzel büyüyecek şimdi. Daha bundan ne kadar açılacak. Oklavamızın büyüklüğünce açılacak.
Benim böyle şeyleri gözüm almaz. Açma şeyi yani. Açmadan olacak bana.
Sen hazır yufkayla yapacaksın o zaman.
<laughs> Aynen.
Hazır baklava yufkasıyla da çok güzel olur.
Açamayanlar onunla yapar yani.
Aynen.
Ne var ya, bu daha şey olur ama. Benim gibi açamayanlar böyle büyük.
Hemen oraya az bir nişasta atalım. Yapışmasın.
Çok güzel oldu, incecik. El gözüküyor yani anne.
He?
Elin gözüküyor alttan.
Hı hı. Oklavam işte, öbür oklavan gaz.
Kaybetmiş oklava şey.
Kaybettin, kaybettin. Evde bulamadık, yok. Öbür oklavam daha büyüktü. Bu daha baksana yine kenarlarına taşmaya başladı. Çarşıya inersem yine büyüğünden bir tane daha almam lazım.
Böyle yavaş yavaş açtım arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Fazla hızlı.
Sana diyecekler Allah'tan yavaş açtın.
<laughs> Fazla hızlı yapmadım. Gayet de güzel incecik oldu. Şöyle elime de dur. Bir daha açayım sonra gösterip tepsime dizeceğim artık.
Şöyle gösterelim.
Aha şuraya. Bak.
Hı.
Elimi altına koydum.
Evet. İncecik.
Şimdi şöyle tepsimizi getirdik. Fırın tepsimizi. Tabanına yağımızı güzelce sürelim. Yağımız, tereyağımız var şöyle. İçine de az bir sıvı yağ kattım. Arkadaşlar.
Tereyağı sıvı yağ karışımı.
Evet, tereyağı biraz fazla olduğunda. Şimdi açmış olduğum hamurumu şöyle
Ortadan ikiye. <clears throat>
tabanı büzüklü olsun. Su böreği gibi böyle güzel bir şekilde yapacağım.
Bunu isteyen herkes istediği şekli verebilir mi anne?
Tabi tabi.
Gül böreği olur ya da ne bileyim.
Yo ya, bunu normal küçük kare kare kesecek.
Anladım.
Şekilde şu yapmalarını farklı yapabilirler. Hah, Asaf geldi. <laughs> Şimdi yine yağımızı şu ara katlarımızın hepsine sürecek.
Bol bol.
Hala diyor.
Yok yok, Asela ala diyor.
He.
Abla diyor da aslında abla demiyor, ala diyor.
Şimdi alt katımız büzüklü olsun. Şu katımızı tekrardan kestim. Tamam, açacağım aşkım, dur. Şunu koyup hemen kapımızı açalım. Gel.
Anne.
Hoş geldin.
Anne.
Şimdi 4 tane yumağımızın ikisini buraya kullanacağım. Alt katına, ikisini de üst katına. Bunları nişastayla açacağım. Orta katına kullanacağım 4 tane yumağımı da normal unla açacağım arkadaşlar. Buradan tekrardan belirtin.
Anne.
Ne?
Anne. Anne.
Annesini özlemiş, hemen sarıldı.
Böyle üst üste her katını yağlıyoruz.
Hı. Aynen, şu an mesela bir yumaktan 4 kat çıktı. Gördün mü Sümeyye?
Hı hı.
4 tane kat oldu. Hafif de şöyle yağımızı yine gezdirelim. Yeterli. Bunu alalım. Hamurumuz çok güzel açıldı arkadaşlar. Açıyorum değil. Nişastayı Sümeyye azıcık üstüne dökmüşsün. Çocuk şok oldu. Konuşmuyor. Niye konuşmuyor diye baktırdım. <laughs> Üstüne nişasta yapmışım.
Baktım üstüm nişasta oldu hep. <laughs> Aa, evet.
Bakın bu daha güzel açıldı.
Demek ki dinlendikçe daha güzel işlenmiş.
Hı hı. Dinlendikçe değil de biraz onun nişastasını ilk başta az attım.
Ha, harbi daha bu hızlı açıldı.
Sonra bu daha hızlı açıldı. Nişastayla açıldı. Şimdi bak.
Arkadaşlar bol bol nişasta koyun ki açılsın.
Peki burada kullandığım bir nişasta var mı anne? Hep bütün.
Ben hep mısır kullanıyorum genelde de. Mesela bazen markete gidip de eğer nişasta mısır yoksa mecbur buğday alıyorum, öbür tarafa bir daha gitmeyeyim diye.
He. Ama genellikle mısır nişastasıyla açıyormuş annem.
Aynen. Evet, bu çok güzel oldu. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar.
Yeah.
Oh, bulut gibi incecik. Vallahi pek seviyorum hamurla uğraşmasını. Kızlar bana gülüyor, nasıl sevgim var diye.
Annem hiçbir şey erinmiyor. Ne yoğurma. Yani ben poğaça yapacağım zaman erinirim yani. Onu ne bileyim yoğur, karıştır, et, şekillendir.
Önceden YouTube işimiz yokken biz kiralık evde oturuyorduk arkadaşlar. Şeydi bizim evimiz çok güzeldi. Böyle müstakil gibiydi. Her gün ilk evimiz.
İlk evimiz mi? He.
Merzifon'a taşındık.
Mangal yapardık her zaman.
Hep mangal, ondan sonra böyle saç üstü eşim işten gelene kadar semaveri yakardım. O ev çok güzel. Oranın tadı da güzel değil mi?
Müstakil ev farklı oluyor bence ya anne.
Evet.
Sana ait.
Ben hep sürekli hamur işlerine uğraşmayı eskiden beri çok seviyordum.
Aynen annem gözleme yapardı. Gözlememiz de meşhurdur bizim değil mi? Hani annem sucuklu falan yapardı. Güzel olur.
Soğanlı sucuklu güzel oluyor.
Yumurtalıyı herkes bilmez ama burada bilen de var yumurtalı yapmayı.
Evet.
Sadece yumurta kırıp.
Ben yumurtalı hepsini iyi seviyorum. Börek olarak. Börek dediğimiz gözleme. Şimdi bunu şu şekil büzdürerek koyacağım.
Bunu ortadan bölmedin.
Yok. O kadar güzel oluyor ki böyle ara katları Sümeyye. Böyle büzüklü koyuyor ya.
Hmm. Hani su böreğine benzeyecek sanki ama çıtır çıtır olacak galiba.
Hamur olmuyor. He, aynen. Şimdi iki yumağımızı kullandık. Bu nişastalı olan. Tekrardan şöyle yağımızı sürüp kenara alalım. Şimdi normal unla açacağım. Hamurumuza geldi sıra. Şimdi şöyle unla açtığımız hamurumuz da hazır.
Bu üçüncü hamurumuz. Değil mi?
Aynen bu üçüncü.
Üçüncü hamura.
Ama bunu bak nişastayla değil, bunu unla açtım.
Evet, bu unla açıldı. Nişastayla açılmadı.
Evet, bunu şimdi şöyle tepsimize göre kesip bunu parça parça koyacağım.
Üç parçaya.
Düz koyacağım yani.
He.
Hemen şöyle kenara alalım. Burada yoğurdumuz var arkadaşlar. Bir su bardağının dolusu. Eritmiş olduğum yağımı da birazını içine aktarıyorum. Tereyağımızı. Hemen şöyle tabağımızın içine koyalım ki
Dökülse bile oraya dökülür bir şey.
aynen içine dökülsün. Şöyle güzelce bunu yoğurdumuza katalım. Şimdi şöyle kesmiş olduğumuz hamurumuzu,
Bu unla açılan hamur.
aynen bu şimdi orta katına oluyor. Şöyle yoğurtla kattığımızı şu şekil aralarına sürelim.
Ortasına değişik. Güzel bir şeye benziyor ama.
Bu börek gerçekten çok güzel oluyor şimdi. Biraz zahmetli ama böyle misafirlerimizi güzelce ağırlayacak, beğeni rekoru kıracak bir şeyimiz.
Evet, biraz zahmetli.
Bugün damat geliyor, bakalım ne diyecek. Sümüş'ün kocası akşam yemeği bizde ver. Belki de beğenecek, belki de.
O beğenir. Hamur işlerini sever. Ama bana yaptırmaz kilo alıyoruz diye. <laughs>
Evet, bunlar pek hamur ekmek bile yemiyorlar külahı yok diye.
Evet.
Bizim evde maşallah yapmadığım gün yok. Bizim herife ne olsa olsun hepsini yer. <laughs> Ana cam açtık ama hani. Evlere hemen şey doluyor sinek. Bunu da şöyle koyalım. Hemen ikinci hamurumuzu da açalım. Buna az bir şey koyacağım şöyle üzerine. İkinci hamurumuzu koymadan Sümeyye peynirlerimizi getiriyor mu? Şimdi arkadaşlar videoyu çekiyor zannettik, kapatmışız. Unla açtığım, sermiş olduğum hamurumun üzerine şöyle kaşarımızı serpiştirip,
Hepsini serpiştiriyoruz.
yani şeyimizin, hamurumuzun iki bezesini iptal ettik. Niye diye sorarsanız çünkü tepsimiz küçük. O zaman da çok kalın olur. Şimdi şurada uzun bu kaşara ne diyorlar? Bunu hep sürekli unutuyorum.
Bu tel peynir.
Tel peynir. Kaşarın üstüne şöyle tel peynirlerimizi atalım. Bunlar güzel güzel sünecekler.
Çok oldu.
Yok, hepsini koymayacağım şöyle.
Güzel oldu.
<laughs> Sümeyye çok koyma diyorum ama şu boşluklara koyayım yine de. Takipçime biri yazmış. Gül abla sen gene çok açık çok koyuyorsun diye. Aslında ben karel koyuyorum vallahi. Ha bak fazlasını koymuyorum ha. Bunları artırdım.
<laughs> Çok artırdın anne.
Hemen kenara alalım. Şöyle son hamurumuzu da serdik arkadaşlar. Bunun üzerine de yağı sürüp hemen üstümün tozunu çırpıyorum. <laughs> Bir şey olmaz. Şimdi etrafı toparladım mı her şeyimi temizlerim. Nişastalı illaki ister istemez batıyor.
Evet. Uçuyor bir de nişasta.
Fırınımız 180-190 derece arasına hemen gönderiyorum. Fırınımıza göndermeden arkadaşlar şöyle dilimleyip de gönderelim. Kat aralarımız daha güzel pişecek böyle. Şöyle ortadan hemen fırınımıza gönderelim. Böreğimiz pişti. Hemen şu kenardan çıtır çıtır oluşunu göstereyim size. Ortadan bir tanesini alıp Şöyle ara katlarımız baklava gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle çatalla bölmeden
Mükemmel.
gayet güzel oldu. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın.